Buraya bir projeyi kurmak üzere geldim. Çok keyifli ekibimle birlikte transfer oldum. Hürriyet Dünyası'nın internet grubu içine dahil olduk hep birlikte. 4 yıldır değişerek, gelişerek, bambaşka projelere imza atarak devam ediyoruz. 4 ayrı içerik dikeyimiz var bizim, portalimiz var. Onların hepsini yönetiyorum ben. Bütün yazılım süreçleri, içerik, pazarlama, satış hepsinin başındayım. Dolayısıyla pazarlama yapan arkadaşlar da bana ve benimle birlikte diğer arkadaşlara raporlama yapıyorlar. Böyle bir şeyimiz var, pozisyonumuz var. Hürriyet'te çalışıyoruz. Markaya sahip çıkarak ve 65 yıllık geleneğini devam ettirerek çalışıyoruz. Ama aynı zamanda çok hızlı değişen bir sektörde var olmaya çalışıyoruz. Hızlı balık olmaya çalışıyoruz. O yüzden amatör bir ruhla çalışması önceliğimiz. Yani geldim burada 9-6 memur gibi çalışırım <laughs> diye düşünmemesi gerekiyor. Bu çok önemli. Çok büyük fırsatlar sunuyoruz aslında yeni gelen insanlara. İkinci bir okuldan geçiyorlar, öyle söyleyebilirim. Burada işi başından sona öğretiyoruz. Rotasyon yapma şansı veriyoruz. Birden fazla yerde çalışma şansı veriyoruz. Birden fazla işe hakim olabilme, öğrenebilme ve sonunda gerçekten yönetici olabilme şansı veriyoruz. Bunların hepsi çok önemli. Onun dışında tabii ki sektöre ilgi duyması, bu alanda eğitilmiş olmasını tercih ediyoruz. Hayatını da dijital de iş yapmak için aslında biraz dijital yaşamak gerekiyor. Bütün yeniliklere, son gelişmelere hakim olmak, onları hayatına adapte etmek, yeni çıkan şeylere, teknolojilere ilgi duymak, içeriğe ilgi duymak. Biz çünkü content and community dediğimiz içeriği ve topluluğu yönetmeye çalışıyoruz. Aslında bütün hayatımız ve bütün gelişmeler bunun üzerine gidiyor. Şu an için değişimi ifade ediyor aslında. Tek kelime soruları her zaman çok zor. Ekran makyajı yapmadım artık, post yapan arkadaş güzel bir 10 yaş falan atarsın. <laughs>